Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Piyasalarda haber akışlarının kıt olduğu günlerden geçiyoruz. Ben de fırsattan istifade bugün portföy yönetimine değinmek istiyorum. Mesela elimizde olan altcoin'lerden birisi fazla yürüdü. Böyle olunca portföyde denge nasıl sağlanır, bu konuya değineceğiz videonun ilerleyen dakikalarında. Öncesinde ise bu içinde bulunduğumuz Fed enflasyon savaşında son durum nedir? O unutulan resesyon ortamı gelecek mi? Gelirse neler olacak? Bunları da bir değerlendirmek gerekiyor. Bildiğiniz üzere analistler, yorumcular ikiye ayrıldı. Bir kısım sert bir resesyon beklerken diğer kısım resesyonun olmayacağını savunuyor. Sert resesyon bekleyenler der ki piyasalarda henüz dip alanları görmedik. Sert düşüşler önümüzdeki süreçte yaşanacak. Tabii ben kesinlikle bu noktada değilim. Piyasalar henüz yürümemişken, Bitcoin yirmi üç bin dolar bandındayken dahi artık o eski dip alanları geride bıraktık. Kuvvetle muhtemel ki bundan sonra yukarı yönlü hareketler göreceğiz ve bu hareketlerin içerisinde yaşanacak olan düzeltmeleri fırsat olarak görürüm diye fikirlerimi aktarıyordum. Bugünkü fiyat hareketlerinde aslında bu fikirlerin tescillendiğini de görüyoruz. O yüzden bu dip gelecek mi gelmeyecek mi tartışmasını artık bir kenara bırakalım. Bundan sonra olacak olabilecek olan senaryoları değerlendirelim istiyorum. Bana kalırsa dostlar, burada ne sert resesyon gelecek diyenler haklı çıkacak, ne de resesyon gelmeyecek diyenler. Yani yine her zaman olduğu gibi beklenmeyen bir senaryoyla karşı karşıya kalacağız. Resesyon yaşanacak ama bu sert olmayan bir resesyon olacak. Sonuçta Fed tarafından çok agresif bir faiz artış dönemi uygulandı. Bilançolar küçültüldü ve hala küçültülmeye devam ediyor. Tabiri caizse başta Powell olmak üzere Fed enflasyona karşı vermiş olduğu savaşı kazandı. Önümüzdeki süreçte de muhtemelen C P I tarafında gerçekten yüzde ikilere doğru evrilen veriler görmeye başlayacağız. Yani adam kazandı dersek aslında yeridir. Yani bu ortam sonrasında resesyon hiç gelmeyecek dediğimizde bu bana da çok makul gelmiyor. Özellikle son gelen tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri aslında A B D ekonomisi ile ilgili endişeleri de kısmen arttırdı. O yüzden işsizlik tarafında fırlamaların olmasını bekliyorum. Ama şu da bir gerçek ki A B D Covid dönemi başta olmak üzere son yıllarda o kadar çok para bastı ki ne kadar bilançosunu küçültürse küçültsün, ne kadar faiz artışı uygularsa uygulasın, o eski dönemlerde olduğu gibi sert resesyon ortamı, yani para kıtlığının oluştuğu ortam bir türlü oluşamıyor.
Yani bunun da önümüzdeki süreçte oluşacağını ben çok beklemiyorum. Yani burada bir resesyon ortamı olacak ama bu resesyon ortamı beklendiği kadar sert olmayacak, beklenmediği kadar da yumuşak olmayacak diyeyim. O yüzden burada mevcut ortamda işsizliğin fırlamasını bekliyoruz. İşsizlik tarafında, ekonomi tarafında durgunluğu bekliyoruz. Ama bu durgunluğun piyasaları aşağı salacak, piyasalarda yeni düşüş trendleri oluşturacak bir durgunluk olmasını beklemiyorum. Piyasalarda zaten düzeltmeler olacak. Yani bu ürünler ver elini yukarı, işte Bitcoin iki yüz K, NASDAQ otuz K diye yukarı gidecek değil. Arada düzeltme hareketleri olacak. Ama bu düzeltme hareketleri bana göre yeni bir ayı sezonunu veya yeni bir büyük düşüş trendini temsil etmeyecek. Bunu teyit eden bir başka veri mesela A B D'de inşaata harcanan para. Bu paranın iki bin iki bin sekiz resesyon döneminde olduğu gibi geri çekildiğini görmüyoruz. Geri çekilme yaşandığını görmüyoruz. İşte nedeni mesela para bolluğu. Evet, işsizlik tarafında fırlamalar olacak ama bu fırlamalar eski dönemlerdeki resesyonları anımsatacak tarzda krizleri beraberinde kuvvetle muhtemel ki getirmeyecek. Zaten bu fırlamalar olmaya başladığında da hem ekonomik baskı hem siyasi baskı derken F E D de devreye girecek. Şimdi enflasyona karşı verdikleri savaşı kazandıklarını konuşuyoruz. E, enflasyon düştükten sonra, ekonomide çatırdamalar olduktan sonra F E D tekrardan faiz indirmek için sert bir resesyon beklemez. O sert resesyon olmadan enflasyon düşmüşken faiz indirimlerini uygular. Hem siyasi baskıdan kurtulmuş olur hem de yapması gerekeni yapmış olur. Velhasılı kelam makro açıdan resesyon endişeleri olanlar var ise bu fikirlerimi akıllarının bir köşesinde tutsunlar isterim. O eski dönemlerdeki sert resesyonların oluşabileceği bir ortam mevcut konjüktürde çok mümkün değil. İlerleyen aylarda illaki düzeltmeler de olacaktır. İşsizlik tarafında olan fırlamalarla piyasaların bugün ileriye dönük yaptığı fiyatlamaların düzeltmeleri olacaktır. Bunu son videoda da anlattım. Evet, bu düzeltmeler yaşandığında yine ortaya çıkıp işte ayı sezonu geldi, büyük düşüşler geldi diye savunanlar da tekrar hortlayacak. Ama ben bundan sonra yaşanacak olan hareketlerin piyasalarda genel anlamda düzeltme hareketleri olacağını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte bizim beklediğimiz şey artık Fed'in geri adım atması, gevşek para politikası uygulaması. Şu anda onun bir adım öncesindeyiz. Piyasalar bunu bekleyerek fiyatlıyor. Bir de bunun realite tarafı var. İlk uygulandığında haberi sat vakası var. Ama sonrasında da o uygulamaların piyasalara gerçek etkileri var. Yani önümüzdeki süreçte konuşacağımız çok şey olacak. Ama dip anlamında, büyük düşüş trendleri anlamında ben şahsen endişelenecek bir durum olduğunu düşünmüyorum.
A B D tarafında bir de eklemek istediğim başka veri insanların krediye ulaşması dostlar. İnsanlar ve kurumlar kredilere ulaşamıyor. Muhtemelen önümüzdeki süreçte yine bundan dolayı kurumların özellikle krediye ulaşamamasından dolayı e, işten çıkarma vakaları artacaktır. Zaten son gelen verilerde tarım dışı istihdamın beklenenin altında, işsizliğin de beklenenin üstünde gelmesi bununla ilgili bazı sinyaller verdi diyebiliriz. Şimdi gelelim piyasalardaki teknik duruma. Sonrasında da o portföy yönetimiyle ilgili kısaca fikirlerimi aktaracağım. Bitcoin bulunduğu alanda burada yukarı yönlü zorlamaya devam ediyor. otuz yedi bin beş yüz otuz sekiz bandının genel anlamda bir direnç alanı olduğunu konuştuk. Bu bölgede bu alan hala kendi önemini korumaya devam ediyor. Bitcoin'in oluşturmuş olduğu bir boğa bayrak yapısı da vardı burada son hareketlerin ışığında. Bu boğa bayrak yapısının da hedefi yine aşağı yukarı mevcut konjüktürde otuz sekiz dolar, otuz sekiz bin dolar bandını gösteriyordu. Hala aynı noktadayız. Burada kısa vadede ben otuz sekiz bin üzeri yaşanacak olan fiyatlamaları çok makul görmüyorum. Bunu Twitter üzerinden de birkaç gün önce paylaştım. Henüz para bolluğu ortamında değiliz dostlar. Evet, gelişmeler istediğimiz yönde evrilmeye başladı ama FOMO'nun oluşacağı, büyük trendlerin oluşacağı bir ortam içinde değiliz. Mesela benim için en makul senaryo Bitcoin'in burada belki haftalarca otuz bin sekiz yüz ila otuz sekiz bin bandı arasında gidip gelmesi olur. O bant arasında gider gelir, indikatörleri rahatlatır, mevcut yükselişi sindirir, sonrasında tekrardan yukarı yönlü hareketlerini yapar. Bu ideal bir senaryo olur. O yüzden ben burada otuz sekiz bin üzeri yaşanacak olan hareketleri çok rasyonel hareketler olarak görmüyorum. Yani burada bu hareket gelse dahi FOMO'ya kapılmamak gerektiğini aslında anlatmaya çalışıyorum. Bu tarz ortamlarda mesela ya piyasa madem yürüyor, ben burada kaldıraçtan da bir yirmi x kaldıraçla yukarı yönlü pozisyon alayım diyenler olabilir. Öyle bir ortam olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Pozitif ortam devam ediyor. Evet, gerçekten de yaşanacak olan düşüşlerin tamamı benim nezdimde düzeltme hareketleri olur. Ama burada FOMO'ya kapılacak bir ortam olmadığını da şimdilik aklımızın bir köşesinde tutalım. otuz sekiz bin bandı üzerinde yaşanacak olan hareketlenmeler, fiyat hareketlenmeleri olursa burada artık düzeltme hareketleri olur mu? Olursa hangi alanlar destek alanları olur? Onları konuşmaya başlarız. Mevcut fiyat yapısı içerisinde ise otuz yedi bin beş yüz otuz sekiz bandına kadar hareketin devam etmesi gayet makul olur. Zaten burada Bitcoin'in önünü kesen öyle aman aman teknik bir durum da yok. Yapılar da bunu gösteriyor. Kısa vadeli destek alanı neresidir dediğimizde ise burada Bitcoin'in daha öncesinde uzun süre konsolide edip kırılım yapmış olduğu bölge, yani kabaca otuz beş bin sekiz yüz otuz altı bin bandı Burada mini bir ara bir destek alanı olarak kabul edilebilir dostlar. Emtia tarafına baktığımızda gümüş tarafında mesela altın tarafında geri çekilmelerin yaşandığı bir haftayı geride bıraktık. Altın zaten çok sağlam bir yükseliş sergiledi. Ben bu alanda gümüşün geri kaldığını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte nasıl Bitcoin ile ilgili mesela iki bin yirmi dört yılında pozitifsem altın ve gümüş için de aynı şekilde pozitif fikirlerim var. Özellikle gümüşün altından geri kalması nedeni ile burada yukarı yönlü hareketini yapması gerektiğini düşünüyorum. S L V dediğimiz gümüş E T F'inde şu anda burada destek alanında seyrediyoruz. Yani yirmi dolar, yirmi buçuk dolar seviyesi destek konumunda ve buradan yukarı yönlü bir hareket gelmesi halinde de bulunduğu bu kanalın üst bandı hedef olacaktır. Gümüşte daha agresif yükselişler için ise bu, e, kanalın, bu düşüş kanalının yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Kırıldığında çok daha seri ve sert yükselişler göreceğiz diye düşünüyorum. NASDAQ tarafına baktığımızda NASDAQ tarafında yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Hatta buradaki bu düşüş trendinin de kırıldığını söyleyebiliriz. Şimdi ortam aynı Bitcoin'de nasıl diyorsam NASDAQ için de geçerli. Yani para bolluğunun olduğu bir dönemde değiliz. Piyasalar sadece Fed'in ileriye dönük olarak yapacağı hamleleri şimdiden fiyatlamış durumda. Daha doğrusu fiyatlıyor. İşte böyle bir durumdayken ben Nasdaq'ta da öyle rekor seviyeleri kırıp yukarı yönlü gitmesi gereken bir durum olduğunu, bir zemin olduğunu düşünmüyorum. Buradaki bu trendi kırması gayet pozitif bir durum ama dikkat edilmesi hala gerekiyor. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Öyle bu trendi kırdı rahatça yukarı gidelim diyebileceğimiz bir ortam şimdilik söz konusu değil. on beş bin yüzlü seviye burada destek konumunda. Eğer bu bölgenin altında kapanışlar gelirse, bu bölgeye tekrardan NASDAQ giriş yaparsa böyle bir durumda bu kırılımın fake out olduğunu kabul ederiz ve NASDAQ tarafında geri çekilmeler yine devam eder. Bu destek alanı korunduğu sürece ise burada direnç bölgesi on beş bin altı yüzlü seviyeler olacaktır. Bu aynı zamanda bundan önceki lower high'ın geçtiği bölge oluyor. O yüzden teknik anlamda önem arz eden bir seviye olacaktır. Toplamam gerekirse piyasalarda pozitif ortam devam ediyor dostlar. Yani daha öncesinde ayı sezonunda yukarı yönlü tepki hareketleri geldiğinde işte bu bir tepki hareketi, sonrasında yine düzeltmeler devam eder diye konuşuyorduk. Bu düzeltmelerde toplamak gerekiyor diye konuşuyorduk. Şimdi ise on beş bin itibariyle mesela Bitcoin tarafında yukarı yönlü hareketlerde yaşanan düşüşler düzeltme hareketi olarak kalır. Yukarı yönlü hareketler devam eder diye konuşuyoruz.
Düşüş döneminde toplamamız gerekiyordu. Bu süreçte ise beklememiz gerekiyor diye konuşuyoruz. Zamanı geldiğinde ise satış yapmamız gerekiyor. Elimizden kademeli olarak çıkarmamız gerekiyor diye konuşacağız. Bunun henüz zamanı var. Genel olarak resmi anlatmak adına bir toplamak istedim. Bu süreçte elimizde bulundurduğumuz altcoin'lerden biri diğerlerine nazaran daha fazla yürüdü diyelim. Böyle bir durumda ne yapılır? Mesela benim de sepetimde bulunan ürünlerden birisi Injective Protokol. Injective Protokol'de yukarı yönlü çok agresif ve sert bir hareketin olduğunu görüyoruz. Özellikle dip bölgeden itibaren burada yaklaşık on iki x'lik bir hareket yapmış durumda. Hatta on üç x'lik bir hareket yapmış durumda. Şimdi bu ürün bu kadar yürümüşken ben mesela portföyde bir dengesizlik olduğunu anlarım. Ne yaparım dediğimizde ise böyle bir durumda Injective'den kısmi olarak kar alıp buradaki yükümü azaltıp yürümemiş olan ürünlere ağırlık vermeye başlarım. Injective'in tamamını satarım değil bu. Kısmi olarak kar alıp henüz yürümemiş olan ürünlere ekleme yaparım. Aslında bu bir trade hareketi değil mi? Mesela şu tarz bir e, soru gelebilir veya yorum gelebilir. E biz burada ürünleri uzun vadeli alıyorsak neden böyle bir trade işine girişiyoruz? Şimdi dostlar, burada önemli olan şey denge ve bunu her harekette yapmamak gerekiyor. Trade yapmak, sık trade yapmak para kaybettirir. Emin olun bu boğa sezonunun sonuna geldiğimizde kendini trader olarak nitelendiren, ekran karşısında sabah akşam oturan insanlar alıp unutan insanlardan çok çok daha az kazanacak. Hatta zarar etme ihtimalleri bile var. Ama burada bizim yaptığımız şey aslında kısa vadeli bir trade değil, orta vadeli bir rebalance stratejisi, yani denge stratejisi. Eğer burada bir ürün yürümüşse o üründe ağırlığı azaltıp yürümemiş olan ürünlerde ağırlığı arttırarak portföyde dengeyi sağlamış oluyoruz. Burada çok önemli bir uyarım var. Bu hareket, bu hamle yüzde ellilik yükselişlerde yapılacak bir hamle değil dostlar. Yani ürünlerden biri yüzde elli yürüdü, diğerleri yüzde on yürüdü. Ben bundan alıp diğerine ekleme yapayım derseniz işte o zaman yatırımcı değil trader olmuş olursunuz. Hata yapmış olursunuz. Burada benim anlatmaya çalıştığım şey agresif hareketlerde yapılabilecek denge mekanizması. Yani agresif hareketlerde, bu tarz agresif hareketlerde böyle bir rebalance'a gidilebilir. Portföyde dengeye gidilebilir. Kısmi olarak kar alınır. Sonrasında diğer ürünlere ekleme yaparak o ürünlerin yükselmesi beklenilir.
Ama sadece ve sadece bu tarz agresif yükselişler sonrasında yapılır. Kısa vadeli hareketleri sadece noise olarak kabul edip geride bırakmak gerekir. Umarım ne demek istediğimi anlatmışımdır dostlar. Twitter'da profilimde sabit tweette beğendiğim ve sepetimde bulunan altcoin'leri aktardım. Mesela o ürünler arasında Render gibi, F E T gibi yürüyen ürünler de var. Ama o ürünlerde Injective'de olduğu gibi bir e, hamle yapmıyorum. Çünkü o ürünler diğerlerine nazaran çok fazla yürümediler. Yani yürüdüler ama büyük bir makas oluşmadı. Umarım ne anlatmak istediğimi tam anlamıyla aktarabilmişimdir. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.